Bakın mekanda sıkıntımız var. Haberiniz olsun ha. Burada başkanımız burada, milletvekilimiz burada, oda başkanımız burada. Ben de buradayım, dörtlü buradayız. Herkes bir tarafından tutacak, bu mekan işini çözmemiz lazım artık. Aslında çok bir şey söylemeye gerek yok. Filmi gördünüz. Müthiş gururlandım. Bundan beş sene önce küçücük bir odadan böyle bir mekan. Bu mekanı yapanlardan bir teşekkür etmemiz lazım mı? Nazilli'mize kazandırdıkları için. Nuri kardeşimi, yönetimini, meclisini ve bütün çalışan kardeşlerimi kutluyorum. Bu bir vizyon işi. Nazilli'ye bu yakışır. Yani bugün birçok ilde olmayan o da hizmet binasını Nazilli'ye kazandırdınız. Bu sizin için gurur günü. Bir kendi kendinizi bir daha alkışlayın bakayım. Herkes kendini alkışlıyor.